üç yüz gram kütlece yüzde yirmilik sodyum nitrat çözeltisine iki yüz gram kütlece yüzde kırklık sodyum nitrat çözeltisi ve beş yüz gram saf su ekleniyor. Buna göre son çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Birinci çözeltinin derişimi çarpı M bir artı ikinci çözeltinin derişimi çarpı M iki. Son çözeltinin kütlece yüzde derişimi çarpı M son. yüzde yirmilik üç yüz gram çözelti, yüzde kırklık iki yüz gram çözelti. Son çözeltimizin derişimi C son çarpı üç yüz iki yüz beş yüz gram da su koyduğumuzda bin. yüze böldüm üç, yüze böldüm iki, yüze böldüm on. altmış artı seksen eşittir on çarpı yüzde C son. Yüzde C son değerimiz buradan on dört gelmekte. Cevabımız da D şıkkı olur. Bir su analizinde beş kilogramlık su numunesinde sıfır virgül sıfır iki gram klor gazı içerdiği tespit edilmiştir. Buna göre çözeltinin derişimi kaç P P M'dir? Çözeltimiz beş kilogrammış. Yani bu çözeltimiz beş bin gramdır. Bu da beş bin mililitredir. İçerisinde sıfır virgül sıfır iki gram klor varmış. Biz bir milyon gram çözeltinin içerisindeki bulunan kloru bulmak istiyoruz. X değerimiz buradan sıfır virgül sıfır iki çarpı on üzeri altı yani bir milyon bölü beş çarpı on üzeri üç. on üzeri üç ile on üzeri altıyı sadeleştirdim. on üzeri üç geldi. on üzeri üç ile sıfır sıfır ikiyi çarpınca yirmi, yirmi bölü beşten karşıma dört gelir. Yani cevabım D şıkkı olur. sıfır virgül bir molar iki yüz mililitre magnezyum nitrat çözeltisinde kaç gram magnezyum nitrat katısı çözünmüştür? Çözeltimizin molaritesini biliyoruz. N bölü hacmini de biliyoruz. sıfır virgül bir molar N bölü sıfır virgül iki litreden N değerim sıfır virgül sıfır iki mol geldi. Çözünen maddem bu kadar. Peki magnezyum yirmi dört. Azottan iki adet var bileşiğin içerisinde. Bu yüzden iki çarpı on dört. Oksijenden de altı çarpı on altı.
yirmi dört, yirmi sekiz ve doksan altı. Hepsini topladığımızda yüz kırk sekiz gram bölü mol bir molünün ağırlığıdır. Mol sayısını bulmuştuk. M A'yı da bulduk. Mol sayısını sıfır sıfır iki yerine yazdık. M A'sını yüz kırk sekiz bulmuştuk. M değerimiz buradan gelir. iki yüz doksan altı. iki virgül kaydırdık. Cevabımız B şıkkı olur. sıfır virgül iki molar iki yüz mililitre potasyum hidroksit çözeltisine bir nokta on iki gram potasyum hidroksit katısı eklenerek tamamen çözünüyor ve çözelti hacmi iki bin mililitreye tamamlanıyor. Buna göre son çözeltinin derişimi kaç mol bölü litre olur? Başlangıçtaki çözeltinin içerisinde çözünmüş maddenin mol sayısını bulalım. sıfır virgül iki molar N bölü sıfır virgül iki litreden N değerim sıfır virgül sıfır dört mol geldi. Bileşiğin bir molünün ağırlığını bulalım. Potasyum hidroksit otuz dokuz artı on altı artı birden elli altı gram bölü mol. Çözünen maddemiz bir virgül on iki bölü elli altıdan sıfır virgül sıfır iki moldür. Başlangıç çözeltimizde sıfır virgül sıfır dört varken ilave edilen bir nokta on iki gramdan sıfır virgül sıfır iki mol gelir. sıfır virgül sıfır altı mollük potasyum hidroksit son karışımda bulunur. Peki çözünen maddemiz sıfır virgül sıfır altı mol ise ve hacim iki litreye tamamlanıyorsa buradan son molaritesi C şıkkı gelir. Kütlece yüzde on iki virgül altılık nitrik asit çözeltisinin derişimi iki nokta dört mol bölü litre olduğuna göre çözeltinin öz kütlesi kaç gram bölü mililitredir? Molarite eşittir D çarpı yüzde çarpı on bölü M A formülüne göre molaritesi iki nokta dörtmüş, yüzde on iki virgül altılıkmış. Yoğunluğunu bize soruyorlar. D çarpı on bölü altmış üç. on iki virgül altıyı on ile çarpıp altmış üçe bölersek karşımıza iki gelir. ikiyi karşı tarafa attığımızda bir virgül iki gram bölü mililitre ile yoğunluğunu buluruz. Cevabımız B şıkkı olur.
Yukarıdaki grafikte iki yüz mililitre sodyum nitrat çözeltisine eklenen potasyum klorür çözeltisine göre sodyum ve potasyum iyonlarının derişimi değişimi göstermektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sodyum nitratın üzerine potasyum klorür ilave ediliyor. İlave edilen potasyum klorürde sodyum iyonları olmadığı için molaritenin sıfır virgül dokuzdan sıfır virgül altıya inmesinden yola çıkarak ilave edilen çözeltinin hacmini bulabiliriz. Sodyum nitrat çözeltimizin suda iyonlaşması sonrasında oluşan sodyum iyonlarının başlangıç derişiminin sıfır virgül dokuz molar olduğunu grafikten görüyoruz. sıfır virgül dokuz molarlık iki yüz mililitre çözeltimizin sodyum iyonları sıfır virgül altı molar oluyormuş. O zaman son hacim ne olur? sıfır virgül üçe böldüm üç, sıfır virgül üçe böldüm iki. Demek ki çözeltimizin son hacmi buradan üç yüz mililitre olmakta. Bu demek oluyor ki çözeltiye ilave edilen maddemiz yüz mililitreymiş. İkinci öncülde son durumda toplam hacim üç yüz mililitredir. Doğru. Potasyum iyonlarının derişimine bakmak istediğimizde yine M bir, V bir, M iki, V iki formülünü kullanıyorum. Son molaritesi sıfır virgül birmiş. Son hacim üç yüz. İlave edilen yüz mililitre. O zaman başlangıçtaki molaritesi ne olur? Başlangıç molaritesi sıfır virgül üç molar olur. Potasyum nitratın çözeltiye bir tane potasyum iyonu verdiğini bildiğimiz için sıfır virgül üç molarlık potasyum iyonunun oluşabilmesi için sıfır virgül üç molar potasyum nitrat iyonlarının ayrışmasıdır. Bu yüzden bir nokta dört doğru. Çözeltideki toplam iyon molaritesinden bahsedecek olursak son molaritelerden bahsetmemiz lazım. Sodyum nitratta sodyum sıfır virgül altı, nitrat sıfır virgül altı, toplam bir iki. Potasyum nitratta potasyum sıfır virgül bir, nitrat da sıfır virgül bir. Çünkü bire bir geliyor. Toplamı sıfır virgül iki. İkisini topladığımızda bir dört molar gelmekte. Üçüncü öncülde doğru. Cevabımız E şıkkı olur.
doksan altı gram metil alkol ve doksan gram su maddelerinden oluşan çözeltide metil alkolün mol kesri kaçtır? Hemen burada çözünen ve karışan maddelerin mol sayılarını bulalım. Metil alkol doksan altı gram verilmiş bölü molekül ağırlığı otuz ikiden karşıma üç mol geldi. Su doksan gram verilmiş. Molekül ağırlığı on sekize böldüğümde karşıma beş mol geldi. Biz alkolün mol kesrini bulmak istiyoruz. Bunun için alkolün mol sayısını toplam mol sayısına böleriz. üç bölü üç artı beşten karşımıza mol kesri üç bölü sekiz E şıkkı gelir. on altı gram sodyum hidroksit katısı kullanılarak hazırlanan beş yüz mililitre çözeltinin derişimi kaç mol bölü litre olur? N eşittir M bölü M A formülüne göre on altı gram sodyum hidroksit bölü kırktan sıfır virgül dört mol gelir. Molarite eşittir M bölü V formülüne göre sıfır virgül dört mol madde beş yüz mililitre yani sıfır virgül beş litreye bölündüğünde sıfır virgül sekiz molarlık bir çözelti hazırlanmış olur. Cevabımız da C şıkkı olur. sıfır virgül iki molar iki yüz mililitre glikoz çözeltisi hazırlayabilmek için en az kaç gram glikoz katısı gerekir? Molarite eşittir M bölü V formülüne göre sıfır virgül iki molar N bölü sıfır virgül iki litre, iki yüz mililitre burada sıfır virgül iki litredir. O zaman sıfır virgül sıfır dört mol glikoza ihtiyacımız var. N eşittir M bölü M A formülüne göre sıfır virgül sıfır dört mol glikoz M bölü bir molün ağırlığını yüz seksen vermişler. Buradan yedi nokta iki grama karşılık gelir. Yani cevabımız B şıkkı olur. Etil alkolün sulu çözeltisindeki mol kesri sıfır virgül dörttür. Çözeltide beş nokta dört gram su bulunduğuna göre kaç gram etil alkol bulunur? Etil alkolün mol kesri sıfır nokta dört olduğuna göre suyun mol kesri sıfır virgül altıdır. Çünkü suyun ve alkolün mol kesirlerinin toplamının bir olması gerekiyor. Biri sıfır virgül dört ise diğeri de sıfır virgül altıdır. Çözünmüş olan suyun mol sayısını bulalım. Bunun için beş virgül altı, beş virgül dördü on sekize böldüğümüzde sıfır virgül üç mol gelir.
Hemen suyun mol kesrini bulmak için N su bölü N toplam yapardık. sıfır virgül altı suyun mol sayısı sıfır virgül üç bölü suyun mol sayısı sıfır virgül üç artı alkolün mol sayısı. Burada suyun mol kesrinden gittiğimiz gibi alkolün mol kesrinden de gidebilirdik. sıfır virgül üç ile sıfır virgül altıyı sadeleştirdim. Karşıma iki geldi. Buradan sıfır virgül altı eşittir artı alkolün mol sayısına iki çarpı n dedim. Buradan iki çarpı n eşittir sıfır virgül dörtten alkolün mol sayısı sıfır virgül iki geldi. Alkolün mol sayısı sıfır virgül iki ise molekül ağırlığı kırk altı ile çarptığımızda dokuz virgül iki gram içinde alkol vardır. Cevabımız da B şıkkı olur. sıfır virgül yirmi beş molar iki yüz mililitre alüminyum nitrat çözelti hazırlamak için en az kaç gram alüminyum nitrat katısı gerekir? Hazırlanması gereken alüminyum nitratın molaritesini ve hacmini biliyoruz. sıfır virgül yirmi beş molar sıfır virgül iki litre. O zaman bizim buradaki çözeltimizin sıfır virgül sıfır beş mol alüminyum nitrat barındırması gerekiyor. Hemen alüminyum nitratın bir molünün ağırlığını bulalım. Alüminyum yirmi yedi. Azotlar üç çarpı on dört. Oksijenden üç kere üçten toplam dokuz tane var. dokuz çarpı on altı. yirmi yedi artı kırk iki artı on dokuz kere altı. yüz kırk dört. Buradaki değerleri topladığımızda iki yüz on üç gram bölü mol geldi. Mol sayısı eşittir M bölü M A. sıfır virgül sıfır beş eşittir M bölü iki yüz on üç. M değerim buradan bin altmış beş. iki virgül kaydırdığımızda on virgül altmış beş gram alüminyum nitrat gerekmektedir. Cevabım A şıkkı olur. Verilen yukarıdaki çözeltilerde çözülen potasyum hidroksit çöz kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Çözeltimiz yüz mililitre iki molar. O zaman iki molarlık N bölü sıfır virgül birden çözünen potasyum nitrat sıfır virgül iki mol. Ne yaptık burada? Molarite eşittir M bölü V yaptık. sıfır virgül iki mol bir mol elli altı gram olduğuna göre on bir virgül iki gram potasyum hidroksit çözünmüştür. İkinci çözeltimiz kırk gram, kütlece yüzde yirmilikmiş. O zaman yirmi ile çarpıp yüze böldüğümüzde karşımıza sekiz gram geldi.
İkinci son çözeltim ise sıfır virgül beş molar N bölü sıfır virgül dörtten N değerim sıfır virgül iki mol geldi. sıfır virgül iki mol potasyum hidroksit de yine on bir virgül iki oldu. Yani bir ve üçün kütleleri birbirine eşit. ikinin kütlesi ise daha az. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur.